Dulkadiroğlu Belediyesi'nin ev sahipliği ve organizasyonu ile gerçekleştirilen Boyalı Güreş Festivali, yoğun sporcu ve seyirci katılımıyla adeta rekor kırdı.
Alkışlıyoruz başpehlivanları. Koç yiğitlerimizi alkışlıyoruz.
Dulkadiroğlu Belediyesi ile Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu işbirliği ile düzenlenen 28. Geleneksel Bertiz Boyalı Kısa Şalvar Güreşleri Festivali'nde görsel şölen yaşandı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Edeler Derneği Başkanı olarak Kıbrıs'ın sahiplenmesinde büyük emekleri olan, aynı zamanda Kahramanmaraş'ın kültürünü orada yaygınlaştıran, gelecek nesillere aktaran, aynı zamanda Türk güreşçilerini, Türk güreşini himaye eden çok kıymetli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Edeler Derneği Başkanımız Sayın Ahmet Hacı Koçkat aramızdalar. Bu alkışları Yunanistan da duyacak, Rum kesimi de duyacak inşallah. Bir alkışları verelim bakalım. Abi Allah sizi var etsin. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Maraş sizi seviyor, Kahramanmaraş, Türkiye sizi seviyor. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
540 güreşçinin kıyasıya mücadele ettiği festival, izleyenlere unutulmaz anlar yaşatırken bölge halkı ve güreş severler büyük ilgi gösterdi.
Kahramanmaraş'ımızın kültürünü, güreşini, festivalini yaşatıyorlar. Ben de Kuzey Kıbrıs'tan aranızda bulunmaktayım. Bu güzel etkinliği, bu güzel festivali düzenleyen Dulkadiroğlu Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bütün güreşçilerimize başarılar diliyorum.
28.si düzenlenen, bakın rakam 28.si düzenlenen Bertiz Boyalı Güreşleri Festivalindeyiz. Malumunuz bizler atasporumuz güreşe çok önem veren bir şehriz. Bizim buradan tabii çok çeşitli Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu gurur kaynaklarımız var bizim. Dolayısıyla halkımızın da bu anlamda güreşe olan ilgisi oldukça fazla. Kaldı ki zaten köy güreşi denildiğinde Boyalı akla gelen bir yerlerden bir tanesi. O bakımdan da sizler de gördüğünüz üzere seyircilerimiz sahayı doldurmuşlar. Güzel bir organizasyon var. Çok her şey harika. Güreşçilerimiz de kıran kırana mücadele ediyorlar. Hava da çok güzel. Bu organizasyonu düzenleyen başta Dulkadiroğlu Belediye'miz olmak üzere emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyorum.
Katılımcılar Güreş Festivali'ni 1Medya TV'ye değerlendirdi.
Bölgemizin esnafları, yine insanları işbirliğiyle beraber çok güzel bir organizasyon oluyor. Kadınlı çocuklu burada insanların olmasını istiyoruz. En yakın zamanda genişlemesini bekliyoruz. Dulkadiroğlu Belediyesi çalışanlarına, Sayın Mehmet Akpınar Başkan ve Başkan Yardımcılarına, Bertiz muhtarlarına, Bertiz Boyalı ahalisine yürek dolusu teşekkürler sunuyorum.
Bir an önce bu alanın büyütülmesi gerekiyor. Gerçekten boyalı güreşleri artık bir marka olmuş durumda. Kabarcık üzümüyle, ceviziyle, hele hele insanlarıyla, yani yemek davetleriyle. Onun için bir an önce buranın büyütülüp halkın burada daha rahat güreş seyretmesi için gereğin yapılmasını istiyorum ben inşallah.
Türkiye'nin hiçbir yerinde görülmemiş bir misafirperverlik gördüm. Boyalı halkına buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak Dulkadiroğlu Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu festivale geldik. Gerçekten güzel bir hava, güzel bir katılım, güzel bir sporcular, bence güzel bir organizasyon olmuş.
Malumunuz geçen hafta Hartlab'da biz düzenlemiştik. Gerçekten çok güzel bir organizasyon oldu. Bugün de Boyalı'dayız. Dulkadiroğlu Belediye'mizin organizasyonunda burada güreş severler, burada güreş müsabakalarını izliyoruz. Güzel bir organizasyon. Maçlar da güzel oluyor. Emeği geçen Dulkadiroğlu Belediye'mize ve tabii ki federasyonumuza, federasyon başkanımıza hepsine çok teşekkür ediyorum.
28.sini düzenlediğimiz Boyalı Güreşi'ndeyiz. Güreşlerden daha önemli olan Bertiz'imizin ev sahipliğine şahit olduk bugün. Misafirperverliklerine şahit olduk bugün. 10 bin kişiyi kaldıracak bir misafirperverliğe sahipler. Tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya örnek olsun inşallah. Kahramanmaraş'ın kurtuluşunda gerçekten boy gösteren Bertiz çetelerimiz vardı. Bertizli yiğitlerimiz vardı. Aynen o yiğitler şimdi Kahramanmaraş'ın kalbi Boyalı'da. Bütün halkımıza katılımlarından dolayı kurumlarımıza, amirlerimize, valilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Özellikle de bu güreş festivalini tüm Türkiye'ye duyuran basın mensuplarımıza da teşekkürlerimi sunuyorum.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Bertiz Karamanlılar alkışlarınızla hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Sağ olsunlar.